Sen eski kasa Şahin'e binemiyorsun. Adam Avrupa'da senin eski Şahin'e verdiğin parayla Avrupa'da adam arabaya biniyor.
Ekonomi süper de niye her gün zam geliyor?
Ya kaç para olmuş ya? Ya kaç para olmuş biliyor musun abi?
Ya sanki olmuyor muydu önceden?
Hani oluyor da o televizyonda da oluyorsa.
Vallahi bence alım gücü şu anki sorumda sıkıntı var ama ülkeyi satmamak en daha iyidir. Benim şu anda 4 çocuğum var. Asgari ücretinden geçinen bir vatandaşım. Ama memnunum. Ülkemi de seviyorum, vatanımı da seviyorum. Osmanlı nasıl 600 yıl birlik beraber güvenliği içindeyse biz de devletimize güvenerek bugünleri de atlatacağız inşallah. 7 düvel saldırıyor. Biz de vurursak devletimize vatan hainliği olur. O yüzden ben halimden memnunum. Şükür elhamdülillah diyorum. 99'da milletin neyi vardı? Şimdi neyi var? Aradaki mal varlığını koysun bir kenara. Durumunu ona göre izah etsin.
99'da hiçbir şey yoktu. Şimdi telefonu var abi.
Heh. Var. Telefonu var, evi var, arabası var, her şey var. Bak ben 2005'te geldim Konya'ya. Hiçbir şeyim yoktu. Allah ev verdi, hanım verdi, 4 çocuk verdi, araba verdi, telefon verdi. Bak cebimde ceketim de var. Şükür bak balığımı da aldım gidiyorum. Ha, elhamdülillah. Şükretmesini bildikten sonra
Ama alım gücü az diyorlar abi. Vatandaşın alım gücü indi diyorlar.
yalan abi yalan. Akşam vakti gidelim. Bakalım Konya trafiğine nasıl? Bu alım gücü var yok diyorlar ya. Trafikte aynı İstanbul gibi olup gidiyoruz. Madem gaza zam geldi ona göre binme. Toplu taşıma kullan. Nasıl trafikte felç oluyor her yer bak Konya'da 52 tane park var. Cumartesi bugün gelin gidelim bakalım bakalım. Parklarda oturabilecek yer bulabiliyor musunuz mangaldan şeyde?
Abi zaten onun amacı insanların gitmesi. Yani parkın yapılma amacı o.
Heh. İşte alım gücü yok diyor.
CHP zamanında
Abi bu tarafa gel, orada gözükmez.
Heh. Yani
en iyi memur nasıl arabaya biniyordu? Doğan Selex arabaya biniyordu. Şimdi en fakir adam Mercedes'e de biniyor, BMW'ye de biniyor.
artı
Alım gücümüz arttı ya.
Bak benim 4 tane kaynım var. Bak 4 tane kaynım var. 4'ü de Ankara'da. Ağızlarını açtılar mı? Yok Avrupa şöyle, yok Avrupa böyle. Benim 4 tane kaynım burada Ankara'da kendi şirketleri var. Dişleriyle, tırnaklarıyla kazandılar. Git. Bak Sitare 2 tane Konya'da var. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde var. Adamların altında son model arabalar var. Bunlar kimin sayesinde kazandı? Kimin döneminde biliyor musun? Recep Tayyip Erdoğan'ın zamanında kazandı.
herkes imkanı var. 99'daki traktörlere bak, şimdiki traktörlere bak. Ha, 99'daki arabalara bak, şimdiki arabalara git. En kötü bak köyü.
Ama şimdi adama sorarlar 99'daki teknolojiyle şimdi aynı mı?
Ha işte gelişti güvenle beraber.
Peki bu teknoloji kimin sayesinde oldu?
Özelleştir diyorlar.
Kimin sayesinde abi?
Kimin sayesinde oldu?
Sence abi?
Başımızda Erdoğan var da ondan. Şimdi bak adamım bak.
Bu gelmeden önce şimdi bir şey, yani bir patron atölyede veyahut da fabrikada mal alırken korkuyordu. Acaba içinden çıkabilir miyim? Zarar mı ederim? Dolardan dolayı.
Abi bak şu anda alım gücü had safhasında var ama gizli. Yani şöyle gizli diyeyim. Herkes inkar ediyor. Aldığını, yediğini, içtiğini inkar ediyor. Hadi bakalım aldıkları destekleri, aldıkları imkan gücünü devletten çıkartıp da Facebook'ta yayınlasın bak. Hiç kimse kabul etmiyor. Ha ben şu anda bak 2000'li yıllarında çocuk parasını doldurdum ona buna yalvararak. Şimdi her ay 475 lira çatır çatır alıyorum. Ha asgari ücret şu anda 6000 lira olsun bakalım. Bir enflasyon nasıl çıkıyor mu çıkmıyor mu? Ha enflasyonu yüksel diyorlar devleti düşürmek için. Tek dertleri devlet. Tayyip Erdoğan ha.
Kim yapıyor abi?
Abi bak ben şu anda bak 7 düvel saldırıyor dedim. Ha şu anda devleti düşürebilmek için tek enflasyon kaldı.
Dış güçler mi yapıyor?
Ha dışı da içi de. Ya güvenin bir kere 600 yıl bak.
Bir düşürseler, hükümeti bir düşürseler o dış güçler var ya, seçimde Erdoğan bir kaybetse koltuklarından fırlayacaklar sevinçle.
Adam
Bak dış güç Recep Tayyip Erdoğan'ı sevmiyorsa bütün Türk milletini sevmiyor kardeşim. Bu millet niye uyanmıyor ya?
yok.
Fatih Sultan Mehmet ölünce İtalyan 40 gün 40 gece gece gündüz bayram yaptı.
İnan sana bir şey yok.
Sevinçten. Recep Tayyip Erdoğan da bizim Fatih'imiz.
Şu seçimde Tayyip Erdoğan %51 aldı ya geçen dönem. Ha %80 alsın bak hepsi peren peren nasıl dağılıyor. Her şey ha bence şu anda %51'i yine alır.
Alır mı abi?
Niye alır? Bu insanlar kazandığını kaybetmek istemiyor. Ha. Ha alır, nasıl alır? Çünkü niye dersen adamın son dönemi. Bundan sonra
Tamam abi, almazsak o zaman başımıza geleni çekeriz, merak etmez.
yaşarsa nereye kadar yaşayacak? Tayyip'ten sonrası. Petrolde nerede gördün?
Ben hiçbir yerde sıra bekliyorum.
Ronaldo 8 saat bekliyor. Sen 8 saat bekle petrolde.
Kim 8 saat?
Ha İngiltere'de 8 saat bekliyor adam. Bizimkiler Türkler 8 saat beklesin harp çıkar burada.
Abi diyor, <laughs> abi ne diyecek?
Abi Ronaldo mu dedin?
He he.
O nasıl geldi aklına abi?
Abi
Abi Türkiye'yi 10 sene sonrasına bakacak olursak Türkiye'yi batıracak duruma getirecek şu anda. Şu anda Türkiye batır. Ben 2004'ten beri oyumu hep AK Parti'ye verdim. Ama var ya elim kırılsaydı da vermeseydim bak. Elim kırılsaydı da vermeseydim. 10 sene sonra ne olacak bu ülkenin hali biliyor musun? Düşün.
99'da ben şurada çalışıyordum.
Şimdi
Bak ben sana diyeyim şurada çalışıyordum. Adam bana ne diyor biliyor musun? İşi kim bulmuş da ben bulayım diyor.
ben 15 sene öncesi İstanbul'da çalışırken ya görürdüm ya görmezdim.
Tamam sana şunu diyeyim.
Türk şimdi şu kadar Ya beni ilgilendirmez.
2000'de kaç bin tane zengin varmış, şu anda kaç bin zengin
Benim karnım doyduğuna bakarım. Benim karnım doyduğuna bakarım.
377 bin zengin var.
Şu anda
Heh.
Biz zengin miyiz abi?
Abi zenginin kategorisine bak. Şu Konya'daki yapılana bir bak.
Benim Almanya'da
zenginlerin hangi biri sen söyle seni tercih ediyor. Onları tercih ediyor. Bizi tercih etmiyor. Türkleri tercih etmiyor. Türkleri tercih etmiyor. İtmediği için de bizler de hep boşta kalıyoruz.
Ha, bizde her şey eş.
eskiden Avrupa'dan bir yabancı bir araba geldi mi parmakla gösterilirdi.
Şimdi Avrupa'da
Şimdi fark edebiliyor musun Avrupalı arabasını? Burada herkes ha.
bir alsın da bir göreyim.
Sen Avrupa'da araba kaç para biliyor musun?
10 senede bir ev. Yok yok.
Avrupa'da araba kaç para biliyor musun?
Orada 10 senede bir ev alsın.
Senin ülkende kaç para araba biliyor musun?
Ben dişimi kıracağım.
Araba Avrupa'da kaç para biliyor musun? Burada kaç para? Sen eski kasa Şahin'e binemiyorsun. Adam Avrupa'da senin eski Şahin'e verdiğin parayla Avrupa'da adam arabaya biniyor.
Avrupa'yla burayı ezleştirme abi.
Ya ama
Avrupa'da adam 10 senede orada bir ev alamıyor.
baştakiler öyle eşleştiriyor ama.
Buraya getiriyor, burada alıyor.
Eşleştiriyor ama baştakiler.
Münakaşayı bırakın da ne konuşacaksa onu konuşsun.
Ha yani.
Abi ekonomi toparlayalım. Alım gücümüz nasıl? Aç yok dedin sen. Abi de aç yok dedi.
Abi ekonomi gücü devlete güvendikten sonra, devletin arkasından vurmadıktan sonra çok süper. Ha, milletin bu okumaksızlığı olmadıktan sonra, kendi birbirimizi kandırmadıktan sonra Türk'ün hilesi var abi, hilesi.
Eskiden hastaneye gidiyorduk.
Haçlı'nın ahlakı Türk'e, Türk'ün ahlakı Haçlı'ya geçti.
Bak.
Bu bir daha ikidir.
Eskiden hastaneye gidiyorduk. Hastanede
Ekonomi süper de niye her gün zam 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 zam?
Abi o
Öyle ekonomi süper de niye her gün zam geliyor?
100 liraya geçmiş. Allah'ınızı severseniz yapmayın ya.
ama CHP zamanında her yer kapanıyordu.
Yapmayın ya.
Onları ne demek?
Nerede? Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na da dediler, hırsız dediler.
Üstünde götüm acıdı, oturağın üstünde dolana dolana iş bulamıyordum.
Hırsız dediler, bilmem ne dediler. Şimdi hırsız dediler, bilmem ne dediler.
Biz de çıkarıyoruz, işçi çıkarıyoruz derlerdi.
Bak, hırsız dediler, başka bir şey.
Unuttunuz değil mi o günleri?
Başka bir şey dediler, adamda bir şey çıktı mı? Şimdi Ankara %90 alıyor.
Hastaneye gidiyordum.
Ya bırak kardeş.
değil, devletine güveneceksin.
Hastaneye gidiyordum. Doktor yüzüme bakmıyordu.
Bağırmayın. Bağırmayın. Burada şöyle sohbet ediyoruz.
Doktor yüzüme bakmıyordu. Kartı uzatıyordu. Orada kepaze olduğum yetmezmiş gibi. Gidiyordum bir de İstanbul Caddesi'nde onların özel yazıhanesini arıyordum.
Şimdi randevu alabiliyor muyuz
Abi bizim
Orada
abi?
insanımız hile yapıyor, hile.
niye alamıyormuş da biz alıyoruz?
Ha, 3 liralık paraya 5 lira.
15 günde, 20 günde, bir ayda bir randevu alınıyor. Ne randevusu alınıyordu?
Şimdi adam 10 liralık malı 50
Kazandığımız paranın yarısı
Abi
liraya satıyor.
doktorların cebine gidiyordu.
bir dakika. Abi dedi ki Ronaldo dedi İngiltere'de sıraya giriyor dedi. Biz giriyor muyuz dedi.
Ha, 8 saat bekleyin bakalım hadi petrolün kuyruğunda. Ne yaparsınız?
Ya abi bak şu bak.
8 saat bekle bakalım hadi.
Doktor bak, doktor diyorsunuz değil mi?
Adam bak.
Doktor diyorsunuz değil mi? Doktora benim kızım var, götürdüm. Ateşler içinde hiçbir şey yok dedi, gönderdi. Ateşler içinde hiçbir şey yok dedi, gönderdi. Dur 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 bir dakika.
Hepsini içeriye aldılar.
Baştaki adam niye duruyor ya o zaman?
Abi kısa ve öz söyleyeyim. Ekonomi nasıl diyorsunuz?
Bak insanlar alışveriş yapıyor. Herkes yani herkesin bir alım gücü var değil mi? Bak herkes alıyor. İşte görüyorsunuz ekonominin nasıl olduğunu.
Bak şu çarşıda alım gücü olmasa şu çarşıda bir tane adam bulamam.
Herkes at. Niye abi bence? Alım gücü olmasa bak hep dolu abi.
Ya bu kadar insan boş gelip geçiyor.
Herkes dolu.
Bakıyor, etikete bakıyor, etikete bakıyorlar.
Ya şunun cevabını ver. Bak bak bak. Bak bir tek.
Etikete bakıyorlar. Sen nereye alıyorlar ya? Nereye alıyorlar?
Bak ben bu çarşı
Allah Allah.
Nereye? Hani elinde ne var o zaman?
çocuğuma kitap aldım.
Abicim bir tek sorum olacak.
Var param da var, pulum da var. Allah'a şükür bak imkanım da var.
Bir tek bir
Bak
Kaç lira var cebinde?
tek.
bu asgari ücretine bak imkanını sağlarsan o değil bak imkanını sağlarsan içkiye, kumara, kadına gitmedikten sonra düzgün ol.
Ha, 150 lira para mı?
Aynen abicim.
Bu devirde adam ona bulamıyor parayı.
Değil abi değil bak.
Ya bir tek sorum olacak.
Bulamıyor parayı.
Bir tek ona bir cevap ver Allah aşkına. Tek bir tek. Batı niye reisi sevmiyor?
Niye sevmiyor?
Amerika niye sevmiyor reisi? Almanya niye sevmiyor?
Ben onu beşi bilmem. Ben cebimi bilirim.
Ya onun cevabını ver.
Ben cebimi bilirim. Cebim.
Onun cevabını ver.
Sen şurada yağ kaç para olmuş ya?
Neden sevmiyorlar?
Yağ kaç para olmuş biliyor musun abi?
Ya sanki olmuyor muydu önceden?
Hani oluyor da o televizyonda da oluyorsa?
Kardeşim millet açlıktan kırılacak ya.
Allah Allah.
Ya bırak. Eskiden
Bulmuş gibi seviniyor.
Abi
Ya bulan altın bulmuş gibi seviniyor. Konuş dayı. Abi genç arkadaş dedi ki, abi genç dedi ki yağ bulan dedi altın bulmuş gibi seviniyor.
Ya adam
yo yo bu parayı kim kazanıyor abi?
Kim muhtaç?
bu 15 sene önce yağ kaç paraydı?
He?
Bana bir desene 15 sene önce. 15 sene önce yağ kaç paraydı?
Ya
Yağ kaç paraydı? Bana söyle.
kazanan kim?
Böyle dönüyor bu arabalar.
15 sene önce ya 15 lira ya 18 liraydı.
Bizim Türk insanı.
Ezan okunuyor.
Neyse Allah mübarek gün.
Gerek yok.
Abi
Hükümeti şimdi kuracak değilsin.
Her gece saat 12'den sonra zamı
Elbette gidecek.
Abi.
unuttun mu Hacı abi? Her gün. Her gün gece 12'den
Her gün zam, şimdi her dakika zam geliyor.
Baba ben sana olay toplayayım mı? Parayı çalışarak kazanmayacağım.
Her dakika geliyor.
Gayrimeşru.
En doğrusu yerden göğe kadar haklı.
Her dakika zam geliyor. Her dakika zam geliyor. Her dakika. Bak saniyeler değişiyor bak etiketler değişiyor her yerde.
Abi sana şunu diyeceğim. Bu millet kaybetmemek için her şey bak tıkırında ama söylemiyor.
Başka biri de gelse bu zam yine olacak.
Ahlak, ahlak, ahlak.
Sana vatandaşı çok seviyorum diyor gösteren var ya sana gösteren.
3 liralık malı 5 liraya satmasın bir şey yok. Ha.
Onlar başa geçsin inanırsın seni hayvan yerine koymayacak hayvan.
İçinde ondan dolayı. Tek tek dert.
Abi yem çuvalı 175 lira. Bak yem çuvalı 175 lira alıyorum. Yem çuvalı 90 lirayken eti 43 lira 40 lira veriyordum. Yem çuvalı 175 lira çıktı, 45 lira veriyorum.
Bak çiftçi de alıyor. Ha bak ha.
Pahalı alıyorum diyor. Alıyorum ama pahalı alıyorum.
Çiftçi de alıyor. Gelin gidelim ben size kendi köyümü göstereyim. Herkesin altında araba var, motoru var, ineği var. Ama bu insanlar okmazlık yapıyor. Üçüne beş katmaya çalışıyor ki alım gücünü yüksek gösteriyor. Şu anda devleti yıkmak için tek dert bu.
ortalık karıştırmak başka değil.